sekiz yüz milyar liralık vergi gelirinin nereye harcanacağı AK Parti Genel Başkanı'nın iki dudağının arasındadır. Türkiye Cumhuriyeti'nin bütçesi AK Parti Genel Başkanı'nın iki dudağının arasındadır.
Bu, bu söylem, bu söylem yanlış.
Yüksek yargıya kimlerin atanacağı AK Parti'nin Genel Başkanı'nın iki dudağının arasındadır.
Yanlış. Yanlış bu söylem. Yanlış bir söylem.
Seçim döneminde devletin bütün kaynakları AK Parti Genel Başkanı'nın emrindedir.
Yanlış bir söylem. Yanlış bir söylem.
Bütün kurumlar, RTÜ, T R T'si, yargısı hepsi AK Parti Genel Başkanı'nın iki dudağının arasındadır.
Yanlış. Yanlış bir söylem bu.
Erdoğan bu nedenle seçim kaybetmez.
Yanlış.
Eşyanın tabiatına aykırı.
Ya Yanlış bir söylem.
Kaybeder.
Şimdi bakın, bizim ortaya koymamız gereken bir şey var. Diyeceğiz ki ya kardeşim biz başkanlık sistemi dediğimiz şeyi yanlış buluyoruz. Partili cumhurbaşkanı dediğimiz sistemi yanlış buluyoruz. Bunu konuşursak eyvallah. Bunu konuşursak eyvallah.
Ben bu kanalda çok konuştum onu.
Ya tamam da bir dakika bir dakika.
Ben başkanlık sistemini programına alan ilk partinin genel başkanlığını yaptım on iki sene.
Bir dakika. Ya bunun ya bunun bir önemi yok. Yani bir ispata girişmeyin. Ya bu mu oynansın?
Bakın benim kayıtlarda bir sözüm var. Bir genel başkana çarşamba günü partisinin kongresini yaptırıp perşembe günü Cumhurbaşkanlığı yemini ettiriyorsanız bu kişiden tarafsızlık beklemeniz abes olur.
Yani bakın lütfen.
Bu tamam.
Bakın.